Arkadaşlar, Toyota Corolla Cross hibrit motorlu aracın testini yapıyorum ve bu araca priz montajı yaptık. Mükemmel oldu. Testleri mükemmel geçiyor. Şimdi hibrit motorlu araçların kullanımında güzel bir özellikten bahsedeceğim. Önemli bir özellik. İşte bu viteste bir B modu var arkadaşlar. Bu modun ismi rejeneratif fren modu. Hemen ekranda da zaten görünüyor bu modu aldığınızda. Bu mod ne işe yarıyor arkadaşlar? Bu modda kullandığınızda aracı, e, aracınız gazdan ayağınızı çektiğinizde fren yapıyor. Frenlemeye geçiyor. Bu şekilde aracın aküleri hızlı bir şekilde dolma e, eğiliminde hızlı bir şekilde dolum yapıyor ve aracın frenini daha az kullanmış oluyorsunuz. Araç bir anlamda frenleme yapıyor. Bakın ayağımı gazdan çektim. Bakın hop hemen kilometre düştü. Hızım düştü. Arkada da fren lambası yandı. Dolayısıyla önemli bir özellik. E, hibrit motorlu araç kullananlar bu özelliği aktif olarak kullanabilirler. Keyifli sürüşler.